Merhabalar. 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 Sen
Evet enişte enişte. Ne yapalım işte? Haller ortada.
seksen bir ilde eş zamanlı dün ve bugün Türkiye'nin her yerinde milletvekillerimiz, parti meclisi üyelerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz ve örgütlerimizle buluşma ve halkın nabzını tutma amaçlı olarak e, ben de buraya geldim milletvekili olarak. E, dün bir çalışma yaptık, bugün de iki ilçemizi daha çalışacağız. Tabii buradaki olay ekonomi, e, emeklilerin geldiği durumlar, e, maaşlar, e, işte soru soruldukça atanmayan öğretmenler e, ve ülkenin birçok yerinde e, son zamanlarda yaşanan çocuk katliamları ve vesaire çok çok fazla şeyler yaşadık bu son günlerde ve halen de yaşıyoruz. Bunları halkla paylaşarak yani e, partimizi ve kendimizi anlatmak maksatlı, nabız tutmak amacıyla e, buradayım. Güzel Ordu'da e, güzel çalışmalar yapacağımıza da inanıyorum. Vakit gerçekten çok kısa. E, belki daha sonra e, ben değil de başka bir arkadaşımız gelir. Yani böyle zaman zaman bu tarz çalışmaları yapacağız.
Çalışmaktan başka şansımız yok. İktidara çok yakınız. Şu anda birinci partiyiz. Benim sizlerden ricam, yani iktidar partisinin, Türkiye'nin birinci partisinin üyeleri, yöneticileri gibi hareket edelim. O sorumlulukla hareket edelim. Şu anda bu iktidar yolcu. Ülkeyi yönetemediği her anlamda belli. Suni gündemler yaratarak Türkiye'yi gerçek gündeminden koparmaya çalışıyor ve her gün önümüze yeni bir gündem koyuyor. Biz buna kapılmadan vatandaşlarımızın sorunlarının çözümüne odaklanacağız. Türkiye'nin gerçek problemlerinin çözümüne odaklanacağız ve biri iki, ikiyi dört yapmak durumunda kalacağız. Artık bazı geçmişteki alışkanlıklarımızı bir tarafa bırakıp birbirimize sarılıp vatandaşımızın tercihini yönlendirebilmek için, onun güvenini kazanabilmek için her türlü mücadeleyi vermek zorundayız. Ben bunu başarabileceğimize inanıyorum. Biz diyoruz ki geçim yoksa seçim var ve o yapılacak ilk seçimde de iktidar olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Buraya gelmek bana büyük bir heyecan verdi her seferinde. Çünkü site sinemasında seyrettiğim filmler, Fener altında topladığım midyeler, Paşabahçe'de yaptığımız maçlar, Kiraz Tepesi'nden kaydığımız bilyalılarla zaten ister istemez buradaki